Arkadaşlar merhabalar. Yine bir öğrenci karşılama videosuyla daha sizlerleyiz. Güneşli bir Yekaterinburg günündeyiz. Dün kar yağıyordu. Bugün eee, her yer günlük güneşlik. Öğrencimiz İzmir'den geliyor. Herhalde İzmir'in sıcağını getirdi diye düşünüyorum. Eee, kendisi de biraz önce aradı. Biz daha içeri girmeden o zaten herhalde şu anda bavullarını alıyormuş. E, birazdan çıkacak. Dışarıda karşılayacağız onu. Bizimle kalın. Evet arkadaşlar, İzmir'den gelen kardeşimiz içeriden çıktı. Bayağı bir badire atlattı. Gece bana uyku vermedi. Öyle söyleyeyim size, sağ salim geldi ama kardeşim hemen seni bir tanıyalım. Ne, ismi nedir? Nereden geldin?
Hakkıcan, İzmir'den geliyorum abi.
Ta- Hakkıcan, İzmir'den geliyorsun.
Evet.
Nasıl geçti Hakkıcan yolculuğun?
Evet.
İzmir'in de bu arada sıcağını da getirdi buraya. Görüyorsunuz günlük güneşlik. Dün geldik, kardı buralar her yer. Bugün günlük güneşlik. Ne var ne yok, yolculuğun nasıl geçti anlat bakalım.
Abi yolculuk güzeldi de bazı yerlerde aksaklık oldu. Or ya nerede aksaklık?
Nerede aksaklık oldu?
Moskova'da aksaklık oldu abi. Ya bir, bir şeyler söylüyor, anlamıyorum o zamanlar. <laughs> Çok sorun yaşadım işte.
Ya adam gecenin üç, dört, beş, altı sabaha kadar böyle şeyle e, alarm kura kura şey aradık. Hakkıcan aradık vallahi. Geldi sonra sağ salim. Şimdi taksimizi çağıracağız.
Ne?
Nereye gideceğiz Hakkıcan?
Abi bilmiyorum.
E, hostele seni yerleştireceğiz. Daha sonrasında ben işlemlerini halledeceğiz. Yine bir kapanış videosu seninle yolda yürürken bir konuşacağız seninle, muhabbet edeceğiz. Neler geldi başına anlatırsın, tamam mı?
Tamam abi.
<laughs> Var mı bir sıkıntı?
Yok abi.
Nasıl hava beklediğin gibi mi?
Beklediğim gibiydi abi.
Bekledin, nasıl beklediğin gibi lan? Güneşler yer görmüyor musun?
Abi ben ben sevmiyorum zaten kapalı havaları ya.
<laughs> Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hakkıcan kardeşimiz geldi, karşıladık, yemeğimizi yedik bir güzel. Ee, şimdi yolumuza, hosteline bavullarını yerleştirdi. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Giderken de biraz sohbet edeceğiz onunla. Hakkı'cığım, ilk önce borç çorbasını beğendin mi? Ukrayna'nın borç çorbası. Ruslar bizim der ama hiç Rusların değil o çorba. Ukrayna'nın borç çorbası. Beğendin mi?
Beğendim. Bütün yemekleri güzeldi ya.
Bütün yemekleri güzeldi diyorsun.
Evet.
Ee, nasıl gezdik biraz böyle, beğendin mi şehri?
Beğendim.
Adapte olabildin mi?
Beğendim. Güzel bir yer.
Havalimanında birkaç sıkıntı yaşadın, kayboldun, mayboldun. Ya bu Hakkı dün bana uyku vermedi arkadaşlar. Uykusuzluktan ölüyorum. Adam gecenin sabaha kadar beni aradı vallahi. Abi bu şuradayız, kaybolduk, ettik. Allah'tan hattı da yurt dışına <laughs> açıktı vallahi. Ee, bir anlatsın bakalım Hakkı, dün ne ne yaptın sen havalimanında, anlat bakayım bir. Al mikrofonu.
Abi Moskova'ya indim. Ee, sonra benim te- bir yere geçiş yapmam gerekiyormuş. Ben de gittim başka bir yerde. Orada orasını söylediler bana.
Aha.
Bekliyordum. Uçağın gelmesine de bir saat falan kalmıştı.
Evet.
Ondan sonra işte seni aramıştım babamdan. Sonra işte sen bana bunları söyleyince ben de öyle geçiş yaptım. Yetiştim son anda.
Orada bir şey dedin sen, ne oldu, çıktın, seni başka havalimanına mı geçiyordun, ne oldu, bir şey anlattın.
Başka havalimanına götürüyorlar şerefsizler beni.
Nasıl götürüyorlar, anlat bakayım. <laughs>
Ya e, taksiciler beni çevirdi kenarda. Başka havalimanına gitmen gerekiyor senin dediler.
Hı Hı.
Ben de işte on, ondan sonra Aziz abi aradım. Abi bunlar beni çevirdi falan dedim. Aziz abi de onlara inanma sen dedi. Metroya in, bin dedi. Orada sen ineceksin hemen karşında havalimanı dedi.
Tramvaya bineceksin, hemen diğer terminale geçeceksin dedi.
Evet. Ben de öyle yaptım, yetiştim havalimanına.
Evet arkadaşlar, Moskova üzerinden Yekaterinburg, Sankt Petersburg herhangi bir şehre gidecek arkadaşlara duyurulur. Ee, Moskova'da çok korsan taksiciler var. Bu taksiciler sizi ileri inmez hemen size yapışıyorlar. Nereye gideceksin diyorlar.
Çultan Ahmet. Ç- Çultan Ahmet. Ç- Çultan mı? Taksici de diyor ki o oğlanın nişanını yaptık bugün. Hadi.
Biletine bakalım diyorlar, seni diğer havalimanına götürmeye çalışıyorlar para almak için. Bu bizim şey gibi, bize de bir ara vardı ya, turisti almışlar Sabiha Gökçen'den Atatürk Havalimanı'na götürmüşler yani.
Evet.
Öyle bir şey gibi oldu bu. Allah'tan son anda müdahale ettik de diğer havalimanına gitmedin, yoksa uçağınla kaçacaktı, bir de dünya kadar para verecektin kardeşim.
Evet.
Ee, Hakkı'cığım, e, beni nereden buldun sen? Aramızdaki süreç nasıl işledi? Biraz bundan bahseder misin izleyicilerimize?
Ee, ben seni internet YouTube'da gördüm abi videolarını.
Hı hı.
Arkadaşım da burada okuyordu zaten senin e, üniversitende.
Ha, kim o? Ondan, onu da söyle bir.
Ergin.
Ergin, bizim meşhur Ergin'imiz.
Evet. Ondan sonra ben de Ergin'le konuşmaya başladım. Er, irtibatı geçtim. Sonra senin numaranı verdi.
Ergin'le liseden mi arkadaştınız?
Evet, aynı okuldaydık.
Aha.
Sonra Ergin de bana e, senin numaranı verdi. Ben de seni direkt aradım. Bütün işleri hemen hallettik. Ve şimdi geldim yanına abi.
Şimdi geldin yanıma. Hayal diyorsun, gerçek mi oluyorsun?
Evet abi, valla hala göz, göz açıp kapayıncaya kadar böyle hiç beklemiyordum yani.
<laughs> Planlar nedir? Ne okuyacaksın? Hangi bölüm okuyacaksın? Ondan biraz bahseder misin?
Abi ben bilgisayar mühendisi ve yazılım düşünüyorum.
Evet.
Ee, şu an başka bir şeyim yok. Hem yabancı dilimi de geliştirmek istiyorum.
Hı hı.
Yabancı dil çok önemliymiş, bunu anladım.
E burada İngilizcenin bir hükmü yok. Bunu görmüşsündür.
Ay, evet abi, İngilizce.
Bizim bazı bizim bazı gelecek öğrenciler de ya ben İngilizceyle işimi hallederim. İşte bazı böyle öğrencilerimiz oluyor. İngilizce her yerde çözer işimizi. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Burada adam İngilizce bilse bile konuşmuyor. Üniversitede belki konuşabilirsiniz ama dışarıda, havalimanında, orada burada başınız bir sıkıntıya girdiği zaman hiçbir şekilde e, İngilizce hiçbir şekilde size yardım olmaz. Adamlar bilse bile konuşmuyorlar çünkü yani. Bunu söyleyelim. E, başka ne söyleyeceğiz? Geldim, memnunsun. Şimdi Hakkı'yı yerleştireceğiz. Daha sonrasında bir iki ay sonra e, mutlaka soracağız. E, yine duygu ve düşünceleri nedir ne değildir diye. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi hiç unutmayın. Özellikle yorumlarınız bizler için çok önemli. Hakkı'ya veyahut da bana da olacak sorularınız varsa mutlaka videonun altına bırakabilirsiniz. Bu da mutlaka sizin sorularınızı kendi e, YouTube hesabından girer, oradan yorumlardan bahseder. E, onun haricinde başka bir şey diyeceğiz mi demeyeceğiz. Kendinize iyi bakın. E, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Aklınıza Rusya ile ilgili, eğitimle ilgili bir soru gelirse mutlaka mutlaka bize istediğiniz yerden WhatsApp numaram e, yorumlarda kayıtlı. Instagram adresim kanalımda var. Her yerden yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Paka paka.